Merhaba sevgili hanımlar, Sedanin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için tek renk tek sıradan oluşan kibar bir model çıkarttım hanımlar. Yazmamla aynı renk olan ip kodu Altın Başak 840 numara. 20 numara tığ kullanıyorum. Bugünkü modelim de bu şekilde. Hem çok kolay hem de kibar bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Alt tığlamasını 3 zincir çekerek yapıyorum. Yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Başlangıç kısmında ipimizi herhangi bir tığ battısından sabitleyerek yapılışına geçiyoruz. Ben modelime devam ediyorum. Sizlere de en başından tekrar gösteriyorum hanımlar. İpimizin sabitlemesini yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Tığımı 3 defa doladım. 1, 2 tığ battı atladım. Üçüncüden kapatıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 ilmeğimi çekiyorum. 2 zincir trabzanın arasından kapatıyorum. Yanına sık iğnesi yaparak devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8.'yi aynı tığ battısının içinden sabitliyorum. Bir zincir diğer tığ battısından kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Yazmamın tersini çeviriyorum. 2 zincir ile yaptığımız sık iğnenin içinden kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Zincir ve trabzanın arasından sabitliyorum. Bir zincir düzünü çevirdim. 8 zincirin altından sık iğnesi ile kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Zincirin altından kapatıyorum. Önce 1, sonra 2, 2 ilmeğimi çekiyorum. Bir doladım. 1, 2, 2 çektim. Bir doladım. 1, 2, 2 çektim. Baştakiyle birlikte 4 tane trabzanımız olduktan sonra 5.'yi 3 tane zincir çekip aynı yerden kapatıyorum.
3 zincir, bir defa doladım. 1 2 2 çektim, bir doladım. 1 2 2 çektim, bir doladım. 1 2 2 çektim. Beşinciyi 3 tane zincir çekip kapatıyorum. 3 zincir, bir doladım. 1 2 2 seferde çektim, bir doladım. 1 2 2 çektim, bir doladım. 1 2 2 çektim. Beşinciyi 3 tane zincir çekip kapatıyorum. Toplamda 3 tane çiçek kanadı yapıyoruz. 10 zincirin altından sık iğnesiyle geçiş yapıyorum. 2 zincir çektim, aynı yerden kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. 3 oldu. 4 5 6 7. 7 tane 2 zincir ile sık iğnesi yaptım. Aynı tığ battısının içinden sık iğnesi ile kapatıyorum. Sıradakinden sık iğnesi ile tekrar geçiş yaptım. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Aynı tığ battısının içinden kapattım. Sıradakinden sık iğnesi ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Tığımı 3 defa doluyorum. 3. tığ battısından kapattım. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 ilmeklerimi çektim. 1, 2 zincir aradan kapattım. Yanına sık iğnesi ile devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 7. 8. aynı tığ battısının içinden kapatıyorum.
Bir zincir çektim. Sıradaki boş tığ battısından kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Yazmamın tersini çevirdim. 2 zincir ile olan sık iğnenin içinden sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Zincir ve trabzanın arasından kapattım. Bir zincir, düzünü çevirdim. 8 zincirin altından kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir doladım. 1, 2, 2 çektim. Bir doladım. 1, 2, 2 şeklinde çektim. Bir doladım. 1, 2, 2 çektim. Beşinciyi 3 zincir çekip kapatıyorum. 3 zincir, bir doladım. 1, 2, 2 şeklinde çektim. Bir doladım. 1, 2, 2 çektim. Bir doladım. 1, 2, 2 çektim. 3 zincir çekip 5.'yi kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir, bir doladım. 1, 2, 2 çektim. Bir doladım. 1, 2, 2 çektim. Bir doladım. Önce 1, sonra 2, 2 çektim. 1, 2, 3 zincir, aynı yerden kapattım. Toplamda 3 tane çiçek kanadı yapıyoruz. 10 zincirin altından sık iğnesiyle geçiş yapıyorum. 1, 2 zincir çektim, kapattım. 2 zincir, kapattım. 2 zincir, kapattım. 3 oldu. 4, 5, 6, 7. 7 tane iki zincir ile sık iğnesi yapıyoruz. Aynı tığ battısının içinden sık iğnesi ile sabitliyorum. Sıradaki tığ battısından sık iğnesi ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Aynı tığ battısının içinden kapattım. Sıradaki boş tığ battısından sık iğnesi ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 3 defa doluyorum. 3. tığ battısından kapattım. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 ilmeklerimi çektim. Evet hanımlar, bugünkü modelim de bu şekildeydi. Umarım beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.